Sevgili Başak arkadaşlarım merhaba, tarot mesajlarına hoş geldiniz. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. on sekiz yirmi dört Mayıs haftasının açılımlarına başladım. Bakalım sizler için hangi enerjiler hakim, bir göz atalım. Bugün Sihirbaz Tarotu destemi kullanacağım. Ayrıca Tanrıça kartlarından ve de her zamanki gibi aşk ve sevgi kartlarından da bir kart seçeceğim sizler için. Evet. Başlayalım bakalım. Her gün için bir kart seçiyorum. on sekiz yirmi dört Mayıs haftası Başak Burcu. Başak Burcu. Birçok kart kendine attı. Biraz enerjisi yüksek galiba Başak Burçlarının. Evet, seçelim bakalım kartlarımızı. Evet, yedi kartımızı seçtik her gün için. Bir de Tanrıça kartlarımızdan seçelim. Başak Burcu. Ve aşk kartlarımızdan da seçelim. Başak Burcu. Evet, pazartesi günüyle başlayalım bakalım. Değnek ikilisi kartı çıktı arkadaşlar, ilk günün enerjisi. Ee, değnek ikilisi şu anda e, işlerinizle alakalı e, yeni plan program yaptığınızı gösteriyor burada. Yani pazartesi günü sanırım böyle işle güçle alakalı e, konularınız gündemde olacak. Belki yeni bir iş kurmaya e, e, kurmak istiyor olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor olabilirsiniz. Birçok Başak arkadaşım bu konuyla alakalı. İş konuları gündemde olacak arkadaşlar. Yani ben bu işi nasıl yaparım? Böyle bir araştırma, geliştirme konularıyla alakalı e, bir durum olabilir. Ya da iki iş arasında böyle onu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünüyor olacak olabilirsiniz. Yani pazartesi iş konuları gündemde sizler için.
Yani bazı arkadaşlarım için bu ilişkilerle de alakalı olabilir bakın. Her ne kadar değnek kartı olsa da e, ilişkilerinizi gözden geçiriyor olabilirsiniz. Daha iyiye, daha güzele nasıl e, getirebilirim? Bazı arkadaşlarım da, bazı Başak arkadaşlarım da e, bunun planını yapıyor olabilir pazartesi günü. Salı günü ise böyle biraz e, yokluk enerjisi var arkadaşlar. Bu büyük ihtimalle parayla alakalı olabilir. Böyle bir şeylerin e, eksikliğini hissettiğiniz e, bir gün olarak gibi e, önünüze gelebilir. E, burada e, para konuları gündemde olabilir. Belki para konularıyla ilgili bir endişeniz olabilir bakın. Ama der ki bu kart endişelenme, çünkü gerçekten de e, endişelenmen için bir sebep yok. E, para konularıyla alakalı belki aslında şu anda bir sıkıntınız olmasa da böyle bir düşük enerjiye, bir endişe enerjisine girmiş olabilirsiniz. Bu e, ikili ilişkilerde de olabilir bakın. Belki ikili ilişkilerde biraz şu anda sıkıntınız varsa, sorun yaşıyorsanız e, bununla da alakalı olabilir arkadaşlar. Ama o enerjiyi biraz yükseltmek lazım. E, bir şeylerin yokluğunu, bir şeylerin eksikliğini de duyabilirsiniz e, salı günü ilişkilerinizde. Evet, çarşamba gününe geldiğimizde güç kartı çıkmış. Bakın burada kendinizi çok güçlü hissettiğiniz, hissedeceğiniz bir gün olacak. Yani o anda e, aklınızda ne varsa her şeyi oldurabilecek güçtesiniz. Kendinizi çok güçlü e, hissedebileceğiniz bir gün ya da bakın haftaya da yayılabilir, haftada olabilir. O yüzden burada e, yaptığınız planlarla, projelerle alakalı belki gerçekleştirmek üzere olduğunuz durumlar olabilir. Tam da zamanı, enerjileri, çarşamba gününün enerjileri buna çok uygun. Artık o vereceğiniz, almak istediğiniz kararları böyle artık yaşamınıza geçirmenin zamanı gelmiş gibi gözüküyor. Evet, kılıç ası çıktı. Kılıç ası bütün aslarda olduğu gibi başlangıçları temsil eder. Yani hayatınızda burada da bakın zaten düşünüyorsunuz, bir başlangıç yapan, e, yapmak isteyen arkadaşlarım da olabilir. Böyle diyorsunuz ki artık benim bir karar vermem lazım. Bir şeyler e, düşünüyorsunuz Perşembe günü. Bu büyük ihtimalle iş konularıyla alakalı olabilir. Kimileri için yeni başlangıçlar, ilişkilerle de alakalı olabilir arkadaşlar. Bununla alakalı, yani yeni başlangıçlar ve fırsatlarla alakalı çok güzel bir gün. Belki bir iş yerine başvurmuşsunuzdur, oradan haber de gelebilir bakın bugün size. Ya da bu hafta içinde de olabilir. Yeni başlangıçları temsil ettiği için. Ama bir konuda da bazı arkadaşlarım için karar vermeleri gereken bir zaman dilimi gibi gözüküyor. Evet, gelelim <laughs> Cuma gününe. Cuma günü böyle biraz e, bıkkınlık, biraz sıkıntılı, e, hafif depresif, böyle hiçbir şey yapmak istememe. O kendi kabuğumuza çekiliriz ya bazen, biraz sıkılırız, üzülürüz. Bu hiç yoktan yere de olabilir. E, ya da e, böyle bir motivasyon bozukluğu da olabilir arkadaşlar. Ya da biriyle belki e, bir tartışma yaşamış olabilirsiniz. E, şu ikinci kartın salı gününün belki verdiği bir sıkıntıyla alakalı bir endişe de olabilir. İkili ilişkilerde ya da işle alakalı da olabilir. Bakın herkes için farklı olabilir. O yüzden biraz kendinizi böyle kabuğunuza çektiğiniz, yani hiç kimseyle e, olmak istemediğiniz, sadece kendi kendinize e, oturup biraz da böyle depresif bir gün gibi gözüküyor. Ama bu depresif dediğimde bunu lütfen uzun zaman dilimine yayılacağını düşünmeyin. O günün enerjisi olarak düşünün. Çünkü haftalık baktığımız için kısa sürecek bir enerji olabilir. Burada e, ayrıca burada depresif ve o motivasyon eksikliği, düşüklüğü olduğu için fırsatları da göremediğiniz bir gün olabilir. Buna karşı da sizi uyarır arkadaşlar. Fırsatlara dikkat edin lütfen. Burada çünkü bakın bir fırsat sunuluyor ama buradaki kişi bunu görmüyor. Çünkü negatife odaklanmış. Cumartesi gününe geldiğimizde o bu bir kalp kırıklığı çıktı. Kılıç üçlüsü. Ee, burada e, tabii bu o günün enerjileri dediğim gibi uzun zamana e, yayılan bir durum değil ama böyle biraz kalbinizin kırılabileceği, e, karşınızdaki kişiden biraz istemediğiniz, hoş olmayan sözler duyabilme olasılığınız, bakın her zaman söylüyorum, olasılıktır bunlar ve her e, keze olacak diye bir şey yok. Belki böyle bir enerji olabilir. Bu iki günü biraz dikkat etmenizi öneriyorum ben. Burada bir motivasyon düşüklüğü, belki burada da o yüzden bir hani tartışma, bir kalp kırıklığı durumları e, olabilir e, ikili ilişkilerde ya da e, aile arasında da olabilir bu arkadaşlar. Evet. Başak arkadaşlarıma son gün, yani pazar günü biraz kafa karışıklığı var arkadaşlar. Kafa karışıklığı yaşıyorsunuz pazar günü, yaşama e, durumunuz olabilir daha doğrusu. E, burada birçok seçenek arasında bir karar verme durumu var. Yani bir şeylere karar vermeye niyet ediyorsunuz ama kafanız o kadar karışık ki bir türlü sanki böyle onu mu yapsam, bunu mu yapsam, bu şekilde mi olsa diye e, bir türlü e, karar veremediğiniz ve biraz ertelediğiniz bazı durumları bir gün olabilir. E, bu kart da der ki artık lütfen bir karar ver. Bu iki şık arasında olabilir ya da farklı seçeneklerle alakalı olabilir kimileri için. Herkesin e, öne çıkan konusu neyse burada bir e, karar verilmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet, siz de genel olarak böyle biraz e, aslında iş konuları da var ama biraz içinize çekildiğiniz, karar vermek istediğiniz, biraz da ikili ilişkilerle ya da iş hayatınızda olabilir sorun yaşadığınız, artık ama o kararları burada vermeniz gereken bir zaman dilimi olarak gözüküyor önümüzdeki hafta. Bakalım e, Tanrıça kartlarımız ne diyecek size? Sessiz zaman diyor. Dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz zaman geçirin diyor. Burada sanırım Başak Burçlarının öne çıkan konularıyla alakalı canınızı sıkan, sizi üzen bazı konular var anladığım kadarıyla ya da olacak gündeminizde. Karar verme konularıyla alakalı biraz kendinize çekilin. Biraz meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz. Yani kendinizi nasıl rahatlatacaksanız resim yapabilirsiniz. Çünkü e, herkes farklı şekilde e, rahatlar, e, dinlenir. O yüzden biraz kendinize çekilip bu durumları belki gözden geçirebileceğiniz bir durum, e, bir e, bir gün olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edin lütfen. Bakalım aşk kartlarımız ne diyecek? Sizler için ayrılık kartı çıktı. Burada da bir kırık kalp vardı. Ee, okuyalım. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor diyor. Bakın, evet, bazen olmuyorsa olmuyor ama e, burada ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor diyor. Belki e, şu anda birlikte olduğunuz kişi e, gerçekten de e, anlaşamadığınız ya da bu ilişkini, ilişkiyi yürüte, yürütemediğiniz bir durum var. O yüzden e, her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Eğer böyle bir durum varsa tabii herkes için olacak diye bir şey yok. Ama ruh eşiniz sizi bekliyor. Evet arkadaşlar. Bu kalp kırıklıkların, bu düşüncelerin demek ki anlamı buymuş. Ee, sevgili arkadaşlarım, izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her şey umarım yolunda gider. Ee, sevgiyle kalın.